Selam gençler, YouTube Fizikle Barış kanalına hoş geldiniz. Evet, taktiklerle modern fizik kitabımız arkadaşlar çıktı. Öncelikle gerçekten de çok yüksek derecede ilgi gösterdiğiniz. Öncelikle çok çok teşekkür ediyorum ilginize. Bu kitapla ilgili merakla beklenen bazı sorular vardı. Bu sorulara da cevap vermek adına bu videoyu çektim arkadaşlar. Öncelikle bu kitap özellikle yeni son kazanımlara o kadar uygun bir şekilde hazırlandı ki arkadaşlar, gereksiz bilgilerden uzak duruldu. Aynı zamanda işte kazanımlardan özellikle istenen veya Milli Eğitim kitabımızda bulunan isteklerden gerçekten de faydalanılarak hazırlandı bu kitap arkadaşlar. Ve gerçekten de kitabın hazırlanmasında benim hocam ailesinin dizgi ekibine ayrıca teşekkür ediyorum. Çok çok güzel görsellerle beraber gerçekten zenginleştirdiler bunları. Onlara tekrardan teşekkür ediyorum da. Şu anda kitapta 176 sayfadan oluşan bir kitap arkadaşlar. Tamamı benim tarafımdan çözülecek arkadaşlar. Çözümlerin nasıl yapılacağını, örnek sayfaların hepsini zaten sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Açıkçası 12. sınıf fiziğinin başından sonuna kadar, yani çembersel hareketten başlayarak sonuna kadarki konulardan muhtemelen genelde 11 ve 12 AYT'de çıktığı için biliyorsunuz arkadaşlar, tahminimi söylüyorum, 7 soru civarında soru gelmesi gerekecek. Bu yüzden de ilk kitabımızda hani çembersel hareket vesaire harmonik harekete kadarki konular vardı hatırlarsanız. Bu konu, kitapla ilgili de çok güzel dönütler aldım. Teşekkür ediyorum sizlerle de ayrıca. Çok güzel netlere kavuşmanızı sağlayacak bir iki kitap oluştu böylece arkadaşlar. 12. sınıf konularını neredeyse birlikte çalışarak hallettiğimizi düşünebileceğiniz bir ortam yarattık arkadaşlar sizlere de. Dediğim gibi kitapta birçok kez birçok bilgiyi, taktiklerini verdik size. Formüllerini nasıl geldiğini, nasıl gittiğini. Aynı şekilde bunlarla ilgili genelde bir öğren sorusu mesela. Bakın şimdi burada ekranda şöyle bir çıkartalım, şöyle dalga mekaniği kısmında da. Bunların hepsini arkadaşlar sizlerle zaten paylaştık arkadaşlar. Göreceksiniz. Mesela öğren kısmında neler var arkadaşlar? Burada sorularımızda işte bakın tip 2 dediğimiz gibi örnek bir sayfa açtım ben şu anda, dikkat ederseniz. İşte burada kırınımla ilgili bir takım bilgiler var. Taktik vermişim, neler ihtiyacınız duracak. Öğren sorusu var, dikkat ederseniz çözümlü bir sorudur kendisi. Hemen arkasından da sizin geliştirmeniz için cevabı da burada olan bir soru sayfası içeriyor arkadaşlar. Bu sadece bir sayfadan bahsettik şu anda. Ve nasıl çözeceğim sorusuna belki merak eden arkadaşlarım vardır. Biraz bu sefer ayrıntıya da başlayacağım arkadaşlar. Çünkü dalga mekaniği kavramı veya aynı şekilde modern fizik kavramında bazen kavramlar anlaşılması zor olabiliyor. Örnek veriyorum, nasıl yapacağız buradakini? İşte örnek ne demiş? Su dalgalarında kırınımın gerçekleşmesi lambda dalga boyuna ve engeller arası omega genişliğine bağlıdır diye bir bilgi vermişiz hatırlarsanız arkadaşlar. Bu bilgiyi vermişim size. O halde ben bunu nasıl kullanabilirim acaba diyeceğiz. Şimdi ne demiş? Aralarında omega genişliği bulunan Engeller arasında kırınıma uğraması için ne gerekiyormuş? Lambda'nın büyük eşit omega olması gerektiğini söylüyoruz. Ve bu arada özellikle bir uyarıda bulunmuşum size. Ta dalgalar konusunda lambda eşittir V bölü F ifadesine göre derinlik artarsa su dalgalarının hızı artar. Dolayısıyla ister istemez hızın artması lambda dalga boyunu etkileyecektir. Frekans değişirse dalgaların hızı değişmez ancak bundan ne olur? Lambda ters orantılı bir şekilde etkilenir. Bakın bu bilgiyi vermişim size. Hemen çözümlü bir soru olmuş arkadaşlar. Çözümlü soruları lütfen anlamak için biraz kafamızı yorun arkadaşlar. Burada ayrıntılı bir şekilde bakın ne demişim. Derinliği sabit dalga lehinde oluşturulan doğrusal su dalgaları omega genişliği bulunan engelden geçtikten sonra kırınıma uğramıyormuş. Uğraması için demişimdir, değil mi? Evet. Ne yapabiliriz? Hemen akla gelecek iki cevap. Bakın kırınıma uğrama şartını ben burada yazmışım size. Lambda'nın büyük eşit omega olması lazım. Demek ki ilk durumda omega lambdadan büyük diye olmamıştı. Ne yapabilirsin o zaman? Hemen bunu küçük eşit hale getirmek için ya omega'yı küçülteceksiniz ya da lambdayı büyüteceksiniz. O zaman bakın omega engeller arası uzaklığı azaltmak hemen evet. Sonrası lambdayı arttırmam gerekecekti. Lambda neydi bakın? V bölü F idi. O zaman lambdanın artması için hız artacak, frekans azalacak. Peki hız nasıl artıyordu? Yukarıda da uyarmışım. Derinlik artarsa. O zaman su derinliğini arttırmak, frekansı da azaltmak. Bakın buradaki ifadeler de zaten ayrıntılı bir şekilde yapılmış. Dolayısıyla cevabın 1, 2, 3 olduğunu görüyoruz. Ve sonrasında da buna paralel bir geliştir sorusunu sizin uygulamanızı bekliyorum. Mesela burada da birazcık frekans yerine periyodu tercih etmişim size. Omega da kırınıma uğramıyormuş. Kırınıma uğraması için periyot ve omega ne olmalı? Şimdi o zaman bir, ne yapıyorduk? Kırınıma uğramak için hemen bu aralığı küçültmemiz gerekiyor. Önceki ifadeden hatırlarsınız. Peki lambda eşittir ne olabiliyordu? Ya V bölü F. Bakın burada neyi vermişim? V çarpı T'yi kullanmam akıllıca olur. Çünkü periyot değil mi? Peki ben ne yapabilirim? İkinci alternatif de şuydu. Lambdaları büyütmek. Lambdayı nasıl büyüteceksiniz? V büyütmek ya da T büyütmekle. O zaman T'yi arttıracağız. Omega'yı da azaltacağız. Dolayısıyla sorunun cevabını da bakın D diye bulacağız. Ve böylece bu sayfanın çözümünü yükleyeceğiz arkadaşlar sizlere. Evet, örnek soru çözümünün nasıl olacağını da böyle bitirdim arkadaşlar. Bu kitabı bitirdiğinizde gerçekten de arkadaşlar modern fizik belki korkulu rüyası olan arkadaşların gerçekten de korkulu rüyası olmadığını göreceksiniz. Her bir parçayı lütfen kafa yorarak yalnız incelemeye çalışın. Her bir tip soruyla sizleri tanıştırmaya çalıştım arkadaşlar. Ve her test bittikten sonra da veya anlattığım mesela bakın ne oldu? Burada su dalgaları ile ilgili bilgileri verdikten sonra işte yeni bilgileri verdikten sonra öğren soruları, geliştir soruları diye ayrıca testler göreceksiniz arkadaşlar. Bunları da mutlaka çözümlerini ben zaten yapacağım arkadaşlar. Dolayısıyla hikayemiz bundan ibaret arkadaşlar. Örnek sayfaları merak eden arkadaşlarım varsa onlar için de tekrardan bu videonun sonuna onları da ekliyorum arkadaşlar. Umarım sınava sizleri güzel bir şekilde uğurlamış oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.